Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle minicik minicik çok küçük çiçeklerden oluşan bir, hatta bu biraz daha toparlanacak, daha da minik çiçeklerden oluşan bir küpenin e, yapılışını çalışacağız inşallah birlikte. E, şimdi bu çiçeklerin yapılışlarını anlatacağım sizlerle, sizlere. E, küpemizi, oyamızı dört katlı bükülmüş suni ipeklerle çalışacağız arkadaşlar. E, açık pembe, koyu pembe, mor, lila ve sarı tonlarında üç ayrı çiçek çalışacağız. Ve onları toparladığımızda minicik bir küpemiz olacak. Bu modeli daha önce çalışmıştım ben ama e, videoyu çok kötü çektiğim için e, tekrar çekmek istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi küçük çiçeğimizi yaparak başlayacağız. Umarım bu sefer güzel bir video olur. Şimdi halkamızı yapıyoruz ve başlangıç düğümümüzü atıyoruz. İçine bir tane zürafa çalışıyoruz. Bir, bir tane daha. Dört yapraklı bir çiçek çalışacağım için dört tane zürafa çalışıyorum buraya. Üç ve dört. Şimdi ipimi kapatıyorum, halkamı ipimi çekerek. İlk yaptığım zürafaya batarak bir tane zürafa yapıyorum geçerken de. Daha sonra ikinci zürafaya geçiyorum. Çok köklü bir model olmayacak ama toparlarken köklüymüş gibi toparlayacağız. üç, dördüncü zürafama da battım. Şimdi yukarıya çıkarken yaptığım zürafaya da batıyorum ve sonraki zürafaya geçiyorum. Yani ikinci sırayı da tamamlamış oldum böylelikle. Şimdi yandaki zürafaya geçerken bir diye sayıyorum zürafayı. Aynı yere batarak ikinci zürafa sayıyorum. İki zürafayı iki zürafa yapmış oluyorum böylelikle. Sonra baştaki zürafaya geriye geliyorum ve aynı yere batarak arttırma işlemi yapıyorum. Bir zürafa çalışıyorum buraya. Sonra ikinci zürafaya geçiyorum ve geçerken bir zürafa oluşturuyorum. Tekrar aynı yere batarak arttırma işlemi yapıyorum. Üçüncü zürafamı oluşturuyorum böylelikle.
Şimdi bir sıra daha arttıracağım bunu. Tekrar ipimi geriye getiriyorum. Aynı yere batarak bir zürafa oluşturuyorum. Ortadaki zürafaya geçiyorum. Bir zürafa oluşturuyorum. Ve son zürafaya geçerek bir zürafa daha oluşturuyorum. Aynı yere batarak arttırıyorum. Bir zürafa daha oluşturuyorum. Dört tane zürafam oldu. Sonra ipimi geriye getireceğim. Eksilteceğim şimdi. Hepsine birer kere batıyorum o zaman. Bir, iki, üç tane zürafa yapıyorum. Evet, bu kadar bir yaprağım oluyor. Mini mini minicik bir yaprak. Evet. Sonra tam dibine aşağıya iniyorum ipimi uzatarak. Yine yandaki zürafaya geçerken bir zürafa sayıyorum ve aynı yere batarak ikinci zürafamı yapıyorum. Aynı şekilde çalışarak arkadaşlar dört tane yaprak yapıyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, aynı şekilde çalışarak dört tane yaprağımı oluşturdum ve tekrar aşağıya inerek bitiriyorum. Hepsi birbirinin aynısı görünsün diye yapraklarım. Evet, bu şekilde minik çiçeğimi tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Çiçeğimin birinci katını diyeyim. Şimdi koyu pembeden de aynı şekilde beş zürafa yaparak beşli zürafayı dolanıyorum. Yine aynı şekilde başlıyorum. iki, üç, dört. Bu sefer beşe kadar arttırıyorum. dörde kadar eksiltiyorum. Bir sıra eksiltip aynı şekilde bir tane daha çiçek çalışıyorum. Yani demek ki yaprağım bir boy büyüğü oluyor. beş yapraklı beşe kadar artıp dörtte bırakıp e, tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde beş yapraklı bir çiçek daha oluşturuyorum. Daha sonra bir tane de bunun tohumu için dört yapraklı boru yapıyorum. dört sıra dolaşıp bırakıyorum. Şimdi yeşil çanak yapraklarını çalışacağız. Şimdi yeşil ipimizi aldık çanak yapraklarımız için. Yine halkamızı yapıyoruz ve içine beş tane zürafa yapıyoruz. Ve pembe çiçeği yaptığımız gibi ilk sıra dolanıp üçüncü sıraya başladığımız yerde çanak yapraklarımızı yapacağız. üç, dört ve beş. Bir sıra daha dolanacağım şimdi buna. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sırayı tamamladım. En son yaptığım zürafadan sonra yandaki zürafaya geçerken kör zürafa, kör ilmek dediğimiz küçücük bir ilmekle geçiyorum. Ondan sonra aynı yere batarak iki tane zürafa yapıyorum. Daha sonra yaptığım birinci zürafaya geriye geliyorum. Deminki gibi kenarlarda arttırarak üç zürafa oluşturuyorum. Evet, şimdi üçüncü zürafamı yapıyorum arttırarak. Şimdi iki tane de ortadan arttırarak üç yapacağım. İpimi geriye getiriyorum. Birinci zürafama. Daha sonra ortadaki zürafaya geçiyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. Ortadan arttırmış oldum. Ve son zürafaya geçerek yine üç zürafa oluşturdum burada. Şimdi yine aynısını yapacağım tekrar. Ortaya geçiyorum ve aynı yere batarak bir zürafa oluşturuyorum. Son zürafama geçiyorum. Toplam üç tane üçüm oldu. İki tanesi ortadan artma üç oldu. Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Arttırmayacağım artık. İki tane zürafamı yapıyorum. İpimi geriye getiriyorum ve bir zürafamı yapıyorum. Son zürafamı yaparken çift sarıp sıkıştırıyorum ve ipimi kesiyorum. Daha sonra yandaki zürafanın içine, diğer yandaki zürafaya beş tane aynı şekilde yaprak çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde tohum, küçük çiçek, büyük çiçek ve çanak yaprağı dört katlı bir çiçeğimiz oluşmuş oldu. Şimdi en ortadaki sarı tohumumuzu alıyoruz ve yeşil iple bağlıyorum. Çünkü en altta yeşilim olacak. Bir ve iki tane düğüm atıyorum.
Daha sonra iplerimi kesiyorum buradan. Çünkü görünürse hoş olmaz bu ipler. Şimdi ikinci sıradaki çiçeğimi alıyorum. Tam ortasından başlangıç yerinin olduğu yerden geçiriyorum. Halkanın olduğu yerden. Ve sarı tohumu bunun ortasına yerleştiriyorum. Hafif boyutlandırmış oluyorum böylelikle. Ve içindeki sarı ile beraber pembeye bir tane düğüm atıyorum. Daha sonra yine pembe ipi kesiyorum buradan. Diğer koyu pembe çiçeğimi alıyorum. Aynı şekilde tam ortasından geçiriyorum ve güzelce yerleştiriyorum. Oturtuyorum dibine. Tam şeyin ortasına gelecek şekilde. Bakın hafif pembe görünüyor bile. Yine e, bir tane düğüm atıyorum. Sadece bir tane atıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten fazlasıyla düğüm oluyor burada. Onun için çok daha fazla düğüm olmasını istemiyoruz. Tekrar kökteki ip kesiyorum. En son yeşil çanak yaprağıma geliyorum. Aynı şekilde onu da tam ortasından geçireceğim ki tam otursunlar birbirlerine. Şimdi yeşili de yerleştireceğim güzelce. Evet. Yine oturtacağım çiçeği mutlaka. Çok dikkatli bir şekilde oturtun çiçeğinizi. Şimdi yine pembeyi de tutarak biraz zor da olsa dikeceğiz buradan. Çünkü kat kat bir çiçek oldu. Ve yine bir tane düğüm atıyorum. Ondan sonra kökteki ipleri kesiyorum. Bir tanesini kesiyorum. Çünkü bu üçüncü çiçeğim arkadaşlar. Diğer iki tanesinde kök kısımlarını kestim. Yani diktikten sonra yeşil iplerini kestim bunların. Sonuncu da olduğum için kesmiyorum artık. Şimdi bunu diktim bir kere. Hemen yanındaki çiçeği alıyorum.
Biraz zor batılıyor. Evet. Bu şekilde geçirerek teyel, bir tür teyel alıyorum. Tam dikiş atmıyorum. Sonra diğer mor çiçeğimi de alıyorum aynı şekilde. Onu da dikkatli bir şekilde tam ortasına yakın sağlam bir yerinden dikin ki dağılmasın sonra. Evet. Şimdi üçünü bir araya getirmiş oldum böylelikle arkadaşlar. Şuradan ayarlamasını yapacağım bunu şimdi. Tekrar ilk yaptığım çiçeğin içinden bir daha geçiriyorum. Yani tam tur attırmış oluyorum çiçeklerin etrafında. Ondan sonra ortadan uygun bir yerden tekrar düğüm atıyorum. Ve bir tane daha düğüm atıyorum sağlam olsun diye. Bu kısmı biraz zor ve meşakkatli. Evet, şimdi düğümü tekrar atacağım ve çiçeklerimi birleştirmiş oldum. Daha sonra ipimi kesiyorum. Bu şekilde üç çiçekten oluşan bir küçük top oluşturdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir öbek oluşturdum. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimizi tamamladık. Burada bir tane küpe aparatımız var. İki tane de halkamız var. Şimdi halkalardan bir tanesini alıyoruz ve hafif açıyoruz. Bu şekilde. Ben sarıyı üste getirmeyi düşündüğüm için sarının ortasındaki yapraktan tam ucundan geçireceğim şimdi bu halkamı ve kapatıyorum. Bu şekilde kapattım halkamı. Diğer halkamı alıyorum şimdi. Eğer o halkayla takarsam, tek halkayla takarsam yan durur küpem çünkü. İkinci bir halka alıyorum. Onu çiçeğimden geçiriyorum ilk önce. Daha sonra küpe aparatımdan geçiriyorum ve sıkıştırıyorum tekrar. Evet. Bu şekilde yaparak Küpemin ön kısmına gelecek şekilde çiçeklerimi ayarlıyorum. Minik minik çiçekler, çok açık dursun istemiyorum. Bu şekilde minik ve gösterişli bir küpe oluşturuyoruz arkadaşlar. Diğer yaptığımızda yanına koyuyoruz. Evet, bu şekilde küpelerimiz oluştu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Ee, değişik bir e, küpe modeli oldu. Ee, daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Ee, videolarımızı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz, önerebilirsiniz sayfamızı. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.